Safeviler iken nasıl ve ne zaman Şii şey oluyorlar? Ben anlayamadım. Lütfen sorar mısınız? Bu konu belli değil. Ne zaman döndüğü, ne zaman değiştiği ve ne zaman Kızılbaşlı ilkelerini benimsedikleri belli değil. Bizim onların Safevi olduklarına dair elimizde bir tane kaynak var. O da Nusretül Kulup. İlhanlı kaynağıdır ve Şeyh Safiüddin zamanında yazıldığı için. İlhanlı kim? Yani İran'a hakim olan İlhanlılar zamanında yazılmış. Moğol mu bunlar? Moğol İlhanlılar, ha. evet. Çok mu zor ya Moğol demek? Evet. Zamanında yazılmıştır. Biz oradan biliyoruz. Onun dışında nasıl bir değişime uğradıklarını takip etmemiz çok zor. Yani bilgi yok o konuda. Sadece Cüneyt'e geldiği zaman Cüneyt suçlanıyor ve biz evet diyoruz artık Cüneyt'le başlamış. Muhtemelen bu kadarcık. Belki. Mı bilgi? Bu kadarcık. Yani o bilgi. teknik şeyini falan vermiyorlar, nasıl değiştiler? Hayır yok, hayır. Hiçbir değil, hiçbir bilgi yok. Peki. Şafii ne et. oldu diyor? Konya'da Şafii iken Kızılbaş oldular. Yani, Nusretül Kulüp öyle mi yazıyor? Hayır. Nusretül Kulüp bunlar Şafi'dir der. Aslında Nusretül Kulüp şöyle söyler. Ha. Erdebil işte Hazar'ın güneyindedir. Şu enlemde, şu boylamdadır dedikten sonra ahalisi Şafi'dir ve Şeyh Safiyettin'in yolunu takip ederler der. Hmm. Nusretül Kulüp bu kadar bahsediyor. Hmm. Daha sonraki dönemlerde biz işte gerek Safvetü Safa'yı yani Şeyh Safiyyüttin'in menkıbelerini anlatan kitabı ve gerekse diğer kaynakları takip ettiğimizde bir boşluk görüyoruz. Ne zaman dönüştüler? Ne zaman değiştiler? Sünni ilkelerin dışına ne zaman çıktılar? Hiçbir bilgi yoktur. Yani biz şah İsmail'in ceddinin evet. e, sünnilikten çıkışının, o çıkış sürecini macerasını bilmiyoruz. Bilmiyoruz, hayır. Şeyh Sünnet de ama Şeyh Cüneyt'e geldiğimizde artık başlamış o hareket. O Konya'daki hadisede? Konya'daki hadise çok belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Net bir şekilde yani problem. Hı. Çünkü şöyle Sufi e, gruplar birbirlerini takip ediyorlar ve birbirleri hakkında bilgileri var. Hı. Bu hem 2. Murad'ın bir tahta iki sultan sığmaz değişinden, hem de Şeyh Abdüllatif'in onu misafir olarak kabul etmeyişinden biz bunu anlıyoruz. Hı. Birbirlerinden haberdarlar. Ama kaynaklar bunların e, inançları şuydu e, şöyle bir değişime uğradılar diye herhangi bir bilgi vermez. Vermiyordu zaten. Hmm. Bu vermemek bir siyasi mülahaza ile mi? Hayır, ile mi? Yoksa önemsemiyorlar. Herkes biliyor onun için. Belki yani. O da var. Yani Tarih kitabı yazarken inanca bir atıf yapmıyor mesela. Ya da o devrim kaynaklarının böyle bir hmm. önemsediği nokta yok. Bizim en önemli şansımız Nusretül Kulub adlı eserdir. O bir maliye eseridir aslında. Yani e, maliyecidir e, Kazvin'i şeyi gezerken şehirlerini hepsini anlatırken e, hangi inanca mensup olduklarına da atıf yapıyor. Bu kadarını biliyoruz biz. Hmm. Cüneyt ile alakalı da bir menakıbname falan yok ki fikirlerini öğrenelim. Onun içinde neler çıktığını öğrenelim. Ama yok mutlaka yazılmış yok. yani menakıbname sevgili seyirciler. Nasıl anlatırsın? Hakkındaki efsaneler, hayatı ama ...efsaneler yumağına bulunmuş hayat hikayesi demektir. Evet. Yani Şeyhlerin de, çoğunda gerçek... da vardır. Ne? Değil mi? Şehirlerin çoğunda vardır. Evet. Değil değil Şeyh yazmaları imkansız... ...baka vardı da Ama çok ilginç şey söyleyeyim. Mesela Şeyh Cüneyd'in Anadolu'ya gelişiyle alakalı... ...Safevi kaynakların hiçbirinde bilgi yoktur. Biz Anadolu'daki hayatını... ...Aşık Paşaoğlu'dan öğreniyoruz. Şansımıza Aşık Paşaoğlu... ...o gün Konya'da. Konya'da olduğu için tanışıyor ve önemsiyor... Sonra onun hikayetini anlatıyor. Hiç yazdım şey yaptım o konuyu. Ya. Yani şey doğru olmayabilir şey. dedim aklıma o geldi. Hayır o Aşık Paşaoğlu kendi gördüklerini kendi zaviyesinden Abi, yazmış. Ben oradaydım diyor Aşık Paşaoğlu. Ki bak ama enteresan eğer o olmasa Safiye Cüneyt'in şey Cüneyt'in Anadolu macerasını da bilmeyeceğiz. Safiye kaynaklarına bahsetmez. Peki niye gelmiş Anadolu ya? Yani sevgili Çünkü seyirciler. Gideceği yer. Şah İsmail'in büyük babası. Evet Şah İsmail'in büyük babası. Büyük ya yani dedesi bir ara Anadolu'ya geliyor. Niye evet. geliyor? Ne istiyor? Çünkü gideceği yer yok. Anadolu şöyle söyleyeyim Erdebil Karakoyunlu hakimiyetinde Güney İran ve Doğu Anadolu'nun Yarısı da koyunlu hakimiyetinde e, Aynı Türkmen onlarda Aynı Türkmen fakat kendisine bir alan açması lazım faaliyetlerin devam ettireceği bir alan açması lazım e, Siyasi maksatlar Siyasi maksatlar Ama bu kendisini hiçbir zaman ben siyasi maksatla Faaliyet gösteriyorum evet, demiyor tabii ki Ben dini işatta bulunacağım diyor Ve Osmanlı sınırlarına geliyor Osmanlı ülkesine tam giremiyor Sınırda bekliyor. Raşık Paşoğlu Kurtbeli diye bir yer muhtemelen Ankara ile Sivas arasında bir yerde bekliyor. E, ikinci i̇kinci burada haber gönderiyor ve kendisine bir yer göstermesini istiyor. İşte ikinci Murad'ın orada verdiği cevap bir tahta şey bir posta iki bir tahta iki sultan sığmaz diyor. Aa, anlıyoruz ki bunun siyasi niyetli olduğunu İkinci ikinci Murat biliyor. Bu yüzden ona biraz para gönderiyor Konya'ya. Az önce Hı. hikayeyi anlattım ben size olayı. Oradan da ee, malum Maluma kavgayı kimle yapıyordu? Şeyh Abdullatifle Sadreddin Konevi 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 çizgisi. dergahının şeyhi. Hı. Şeyh Abdullatifle e, Aşık Paşalı diyor ki cemaate girmezdi diyor. E, namazı e, caminin dışından pencerenin kenarından uyardı diyor. Hı. Cemaate Hı. de almıyorlar. Yani tanıyorlar bu bunun hakkında bilgileri var. Peki hocam bir şey merak ettim ben. Yani 2. Murat döneminde gelmiş. Evet. O dönemde Anadolu'da Haydar'ı ilave var, kalenderi var. Yani e, sünnilik dışı tarikatlar var. Evet. Ve bunların bazı kaynaklarda da rafizi olarak evet, nitelenirler. E, onlar e, mevcut kimse bir şey demiyor. Hatta e, 2. ikinci kadar onlar devam ederler. O bağlıkları. Onlar varken ona da Türkmen. Evet, doğru. Onlara kızılmıyor da bunlara niye? Ee, kızıl, kızılmak Yahu değil de reddedilmiyor. E bunları niye kabul etmiyorlar? Şimdi bunlar hiçbirinin siyasal iktidarla derdi yok. Hı. Yani ben bir siyasal oluşum meydana getireyim, burada devlet kurayım böyle bir fikir yok. E, bu yüzden onlara iltifat ediyor. Hatta onların faaliyetlerini Osmanlı Devleti uzun yıllar boyunca da korumuştur, kollamıştır ama Cüneyt geldiği zaman ona verdiği cevaptan biz anlıyoruz ki Cüneyt'in niyetinin Kendisine bir alan açmaya çalıştı ve muhtemelen bir devlet kurmak istedi. Yani siyasi niyetli olduğunu anladığı için onu yaklaştırdı. Zaten bir süre sonra bütün faaliyetlerine yani devlet kurmaya yönelik. Tabii. Din adamına her türlü özgürlük var bir şartla ki siyasi mücadeleye girişmeyecek.